bir euro ile
Acaba marketten kaç çikolata alabilirim? Yine bir sepet alalım.
direkt çikolata bölümüne gideceğim.
Aa, bütün çikolatalar burada. Bütün Milka çeşitlerinde indirim var. bir euro on bir sent. Maalesef ki bakiyemi aşıyor. Üyeliği olanları da bir euroymuş.
Bu tarafa zaten hiç bakmak istemiyorum.
üç altmış dokuz, altı euro, yedi euro, on bir euro, on beş euro.
Yok mu arttıran? Neymiş lan bu on beş euroluk, merak ettim yemin ediyorum.
Böyle bir şey arkadaşlar.
Neyse çok yorum gelirse bunu da denerim. Normalde bu market zincirinde bir euronun altında çok çikolata oluyordu.
Şu küçüğü var kırk dokuz sent ya da şu var kırk dokuz sent. Sürpriz yumurtalar da bir euroymuş.
Ama burada almayacağım. Başka bir markete daha gideceğim. Çünkü en fazla iki tane alabiliyorum.
Lidl markete geldim.
İnşallah burada vardır.
Hemen çikolataların olduğu yere geldim. Bu var seksen sekiz sent. Bunlar var doksan dokuz sent.
Tabii ki de olmaz. En fazla alabildiğim kadar almaya çalışıyorum.
Burada da kasanın yanında ucuz şeyler var ama.
Olmaz, başka markete gideceğim.
Son olarak Aldi'ye geldim.
Burada gurbetçilerin aldığı meşhur bir çikolata da var.
Ha bu zamlanmış bir on dokuz olmuş.
Maalesef ki bakiyemi aşıyor.
bir doksan dokuz.
Ya işte iki tanesine razı gelip ilk marketten alacak. Gerçekten insanoğlu çok açgözlü. Yani maalesef bu marketten de bir euro çok fazla çikolata alamayacağım. Yani anlayacağınız görev başarısız. Ama olsun yine de gurbetçilerin Türkiye'ye giderkenki aldığı çikolatadan aldım. bir euro on dokuz sent. Tadı güzel ama harbiden.
Fındıklara baksana.
Serinin devamı için videoyu beğenip takip almayı unutmayın. Keşke Türk marketine de gelseymiş.
otuz dokuz, otuz dokuz.